Evet, şu an dünyanın rakım olarak en yüksekte inşa edilen tiyatrosundayız. Dünyanın hiçbir yerinde bu yükseklikte inşa edilen bir tiyatro yok. Deniz seviyesinden bin altı yüz elli metre yukarıdayız ve milattan sonra ikinci yüzyıla tarihlenen bir Roma tiyatrosundayız. Bu tiyatro Sagalassos antik kentinin tiyatrosu. Tiyatromlar, oturma sıraları günümüze kadar çok iyi bir şekilde ulaşmış. Şu karşı tarafta <clears throat> depremden mütevekkil bir e, yıkılma söz konusu. Vomitaryumlar karşıda yine iyi konumda diye denebilecek bir durumda. Hemen arkada dağları görmekteyiz. Yani neredeyse dağ zirvesine yakın bir yükseklikte inşa etmişler tiyatroyu. Enteresan olan e, bu tiyatroda stratejik olaraktan herhangi bir saldırı durumunda buradan, tiyatrodan, tiyatronun altından şu karşıda aşağıda görmüş olduğunuz Antoninler Çeşmesi'ne kadar e, devam eden bir yeraltı tüneli var. Bir dromos söz konusu. E, aşağıdan bu tünelin otuz metrelik bir bölümünü kazmışlar. Diğer taraf daha kazılmamış. Ve böylece e, gerektiğinde tiyatrodaki sanırım kapasite olarak yani bir altı, altı bin kişi, beş altı bin kişilik bir tiyatro. E, kısa zamanda insanları tiyatrodan tahliye etmek söz konusuydu. Aşağı tarafta orkestrada yine daha e, yüksek mevkilerdeki e, aristokratların ve devlet ileri gelenlerin oturmuş olduğu localar, koltuk sistemi görülmekte. Sanırım onlar da bu aşağı tarafta e, hemen orkestranın yanında yer alıyordu. Kerkidesler yine iyi bir konumda. Tabii unutmamak lazım. Burada bin altı yüz elli metre yükseklikte çok sert ve çetin kış koşulları var. Yani kışın buraya geldiğimde kardan, buzdan yürünmüyor. Dolayısıyla bu sıcak soğuk arasındaki farklar da bu taşları ve e, bu yapıyı olumsuz yönde etkilemekte. Sahne binası şu karşımızda, soyunma odaları hemen arkasında. Evet, çok büyük bir e, tiyatro ve sahne binası değil ama e, sonuçta Sagalassos'un da nüfusunun e, on binin az üstünde olduğu söylenmekte. Dolayısıyla tiyatro kapasite olaraktan e, yeterli bir tiyatro. Konum olarak da şu şekilde tutarsam kamerayı, şehir aşağı tarafta kalmakta. Yani şehrin en yüksek noktasında inşa edilmiş bir tiyatro. Tabii bu yapı taşlarını buralara çıkarmak, taşımak Roma devrinin imkanlarıyla da işte kolay olmasa gerekti. Evet, dünyanın en yüksek antik tiyatrosu Sagalassos tiyatrosu. Gelip görmekte, gezmekte tabii ki yarar var. Ülkemizin kıymetleri hakkında ne kadar çok şey bilirsek o kadar iyidir. Evet, iyi gezmeler.